Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni tarz denemesinin inkılap tarihi ve Atatürkçülük sorularının çözümünü yapacağız. <clears throat> Birinci soruyla başlıyoruz. Bu bilgilere göre Avrupa ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Orta Çağ boyunca Avrupa'nın siyasi, ekonomik ve bilimsel hayatına kilise öğretileri yani skolastik düşünce yön vermiştir. Ancak on beşinci yüzyıldan itibaren artık yeni bir Avrupa'nın siyasi sinyalleri verilmiştir. Yeni bir Avrupa'nın ortaya çıkmasında ise maddi zenginlik sağlayan coğrafi keşifler, aklı, akıl ve bilimi ön plana alan Rönesans hareketleri, Katolik Kilisesi'nin sosyal ve siyasi alandaki etkisini kıran reform hareketleri, on yedinci ve on sekizinci yüzyıldaki bilimsel gelişmelerin ortaya çıkardığı sanayi inkılabı etkili olmuştur. Birinci öncülüğüne baktığımızda kilisenin etkisinin azaldığı, evet, özellikle reform hareketleriyle birlikte sosyal, sosyal ve siyasi alandaki kilisenin etkisi ortadan kalkmış. Birçok gelişmenin değişime etki ettiği, coğrafi keşifler, Rönesans hareketleri, sanayi inkılabı, reform hareketleri gelişime etki etmiştir. üç. Özgür düşüncenin geliştiği, evet, aklı ve bilimi ön plana tutan bir özgür düşünce ortamı vardır. Bunun için cevabımız bir, iki, üç yani Denizli oluyor. İkinci sorumuz, bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik, farklı fikirlerin yaşam bulduğu, siyasi gelişmelerin yaşandığı ve ticari faaliyetlerin yoğun olduğu bir şehirdi. Bunun yanında Selanik birçok subay ve askerin bulunduğu, çeşitli milliyetçi akımların etkili olduğu bir şehirdi. Selanik şehrinde Türklerin yanında Türk, Yahudiler, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar ve Ermeniler, Ermeniler yaşamıştır. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra hemen sonra lise eğitimini almak için Manastır Askeri Lisesi sınavlarına girmiş ve sınavları kazanmıştır. Mustafa Kemal bu liseyi okuduğu dönemde yani bin sekiz yüz doksan yedi tarihinde Manastır şehrinde Osmanlı-Yunan Savaşı çıkmıştır. A. Selanik şehirde, şehrinde kültürel çeşitliliğin olduğu, evet, <clears throat> farklı kültürler yer alıyor. Sırplar var, Bulgarlar var, işte Ermeniler var, Türkler var, Yahudiler var. B. Manastır'ın Selanik şehrinin daha gelişmiş olduğu. Öncülümüzde bununla ilgili bir bilgimiz yok. Onun için cevap Bursa oluyor. Selanik şehrinde farklı ulusların yer aldığı, evet, Türkler var, Yahudiler var, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar, Ermeniler var. Osmanlı Devleti'nin ulusçu akımlardan etkilendiği, evet bakın milliyetçi akımların etkili olduğu şehirdi diyor. Onun için cevabımız Bursa diyoruz.
Üçüncü sorumuz, bu metinde Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi anlatılmıştır? Mustafa Kemal askeri idadi yıllarında Rumların, Bulgarların ve Sırpların Türk topraklarını ele geçirmek için bütün Rumeli'de nasıl çatıştıklarını öğrenmiştir. bin sekiz yüz doksan yedide Yunanlar Girit'i ele geçirmek amacıyla savaş açmışlardır. Türkler de Rumeli'de onlara karşı yürüyüşe geçmiştir. Mustafa Kemal bir arkadaşı ile gönüllü olarak savaşa katılmak amacıyla okuldan kaçmıştır. Ne var ki öğrenci oldukları anlaşılınca okula geri gönderilmişti, gönderilmişlerdir. Burada gerçekçiliği mi? Hayır. Çok yönlülüğü yok. Vatanseverliği, evet. Vatanın için savaşmak için okuldan kaçması onun vatanseverliğini, vatana canını vermek istediğinin göstergesi. Kararlılığı değil arkadaşlar. Cevap Ceyhan diyoruz. Dördüncü sorumuz. Buna göre Jean-Jacques Rousseau'nun Mustafa Kemal'in aşağıdaki anlayışlardan hangisiyle etkilediği söylenebilir? Jean-Jacques Rousseau, Toplumsal Sözleşmesi adlı eserinde egemenlik halk oyunun yürütülmesinden başka bir şey olmadığı için bence hiçbir zaman başkasına devredilemez. İktidar başkasına geçebilir ama irade geçemez. Yalnız genel irade devletin güçlerini herkesin iyiliğine uygun olarak yönetebilir demiştir. Atatürk'te Düşünceler adlı eserde Atatürk'ün şu sözlerine yer verilmiştir. Kayıtsız şartsız egemenlik bir zerresini, sıfatı, ismi ne olursa olsun hiçbir makama vermemek, verdirmemek gerekir. Her kuvvet ancak milletin irade ve emeline uymak suretiyle yaşayabilir. Burada baktığımız zaman daha çok yönetim tarzından bahsediliyor ve yönetimin halka ait olduğundan bahsediliyor. Tek kişinin hakimiyeti olmaması gerektiğinden bahsediyor. Onun için ümmetçilik İslamcılıkla alakalı bir şeydir? Yok. Teşkilatçılık devletin teşkilatlanmasıyla alakalı. Bunu ondan da bahsetmiyor. C. Demokrasi. Burada arkadaşlar insan hakları, demokrasi yani insanların yönetime katılması vardır. Cevap Ceyhan oluyor. Bağımsızlık da değil arkadaşlar. Bağımsızlık başka devletlere karşı verilen mücadeledir diyoruz. Cevap Ceyhan. Beşinci sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İstanbul'a çağrıldığım zaman İtalyanlar Trablusgarp'a saldırdılar. Ben de isim ve kılık değiştirerek bazı arkadaşlarla birlikte Mısır'a, oradan da Bingazi dolaylarına gittim. Bir yıl kadar süren savaş sırasında Bingazi Kuvvetleri Komutanlığı'nda bulundum. Asıl memlekette olan Balkan Savaşı başlamıştı. Bulgar ordusu Çatalca çizgisine ve Bulayır kuzeyine geldiği bir sırada İstanbul'a döndüm. Evet. Osmanlı Devleti'nin sınırları daralmıştır.
Mustafa Kemal vatansever bir kişiliğe sahiptir. Evet, burada gönüllü olarak katılması vatansever olduğunu gösteriyor. İtalyanlar yayınlacı bir anlayışa hareket etmişlerdir. Evet, var. Bulgarlar Osmanlı Devleti aleyhinde faaliyetlerde bulunmuşlardır. Evet, Balkan Savaşları var. Bulgarlar Osmanlı Devleti aleyhinde faaliyetlerde bulunmuşlar. Osmanlı Devleti sınırları daralmıştır. Ancak öncülümüzde Osmanlı Devleti'nin sınırlarının daraldığı ile ilgili bir bilgimiz yok. Yani toprak kaybedildiği ile bir bilgimiz yok. Onun için cevap Adana diyoruz arkadaşlar. Bu bilgilerde Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisinden dolayı onu önemi, önemli kıldığı anlatılamamıştır. Evet. Toprakların geniş olmasının yanında boğazlar gibi önemli geçiş yollarına sahip olması Osmanlı Devleti'nin önemini kılmıştır. Almanya Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesi durumunda yükünün azalacağını ve halife sayesinde tüm Müslümanların savaşa katılacağını düşünmüştür. İtilaf Devletleri ise savaşın geniş bir alanı yayılmaması için Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istememiştir. Evet. Bir. A. Siyasi. Evet, siyasi olarak istemiyorlar. Özelliği, siyasi özelliği var Osmanlı Devleti'nin. B. Ekonomik. Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünden bahsetmiyor arkadaşlar. Bu sadece yani siyasi, stratejik gücünden bahsediyor. Cevap onun için Bursa. D, C. Dini. Müslümanların katılacağını düşünmüşler. Osmanlı halifesi e, kutsal cihat ilan etti de bütün Müslümanlar itilaf devletine karşı savaşacaklarını düşünmüşler. Dini özelliğinde önemli kılmış. Jeopolitik, işte boğazlara sahip olması, Asya ile Avrupa'ya bağlayan konumda bulunması Osmanlı Devleti'ni jeopolitik konumda gösterir. Bunun için cevabımız anlatılmamış dediğine göre Bursa diyoruz. Bu parçadan hareketle yargılardan hangilerine ulaşılabilir? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde aydınlar arasında Batıcılık, İslamcılık, Osmanlıcılık, Türkçülük gibi fikir akımları yayılmıştır. Bu fikir akımlarının yayılmasında Fransız İhtilali'nin ulusçuluk akımı etkili olmuştur. Bu fikir akımlarından Osmanlıcılık fikrini savunan ve genç Osmanlılar olarak da bilinen Jön Türkler, dönemin padişahı ikinci. Abdülhamit'e meşrutiyeti ilan ettirmişlerdir. Fakat meşrutiyet yönetimine geçilmesine rağmen azınlıkların bağımsız hareketleri önlenememiştir. Bir, çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti'nde azınlıklar milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanmışlardır. Var arkadaşlar, bakın ulusçuluk akımıyla ayaklandıklarından bahsediyor. İki, fikir akımlarından bazıları Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışının değişmesinde etkili olmuştur. Evet, burada Jön Türklerin meşrutiyet düşüncesi, yani Osmanlı'daki monarşi yönetiminden meşrutiyet yönetimine geçilmesinde etkili olmuştur. Jön Türkler üç. Jön Türkler ulusçu anlayışı doğrultusunda ortaya çıkan ayrılıkçı faaliyetleri önlemekte başarılı olamamıştır. Evet, meşrutiyet yönetiminin ortaya çıkarılmasına rağmen azınlıkların bağımsız hareketi önlenememiştir diyor. Cevap burada bir iki üç oluyor. Denizli dedik arkadaşlar.
Sekizinci sorumuzda bu bilgilerde Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisine vurgu yapıldığı söylenebilir diyor. Askeri ortaokulu bitirdiğim zaman merakım oldukça ileri gitmişti. Manastır Askeri Lisesi'nde matematik pek kolay geldi. Bununla uğraşmayı sürdürdüm. Ancak Fransızca'da geri idim. Öğretmen benimle çok uğraşmıyor, acı uyarılarda bulun, bulunuyordu. Bu uyarılar benim çok gücüme gitti. İlk ev izni zamanında çözüm aradım. iki üç ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına davet ettim. Da- devam ettim. Böylece okul derslerine oranla fazla derecede Fransızca öğrendim. O zamana kadar edebiyatla çok ilişkim yoktu. Merhum Ömer Naci Bursa Lisesi'nden kovulmuş, bizim sınıfa gelmişti. Daha o zaman şairdi. Benden okuyacak kitap istedi. Bütün kitaplarımı gösterdim. Hiçbirini beğenmedi. Bir arkadaşın kitaplarından hiçbirini beğenmemesi gücüme gitti. Şiir ve edebiyat diye bir şey olduğunu o zaman öğrendim. Ona çalışmaya başladım. Evet. İleri görüşlülük yok. Azimlilik. Evet arkadaşlar, burada Fransızcasını bilmiyor. Fransızca öğrenmek için gayret ediyor. Şiiri bilmiyor. Şiiri tekrar öğrenmek için gayret ediyor. Azimlilik var. Akıcı, akılcılık. Burada akılcılıktan bahsetmiyor. Vatanseverlik, vatanın kurtarılması ile ilgili bir savunması ile ilgili bir şeyden bahsetmiyor. Cevabımız Bursa, azimli olduğunu, kararlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Bu, bu bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sırasında yaşadığı ekonomik sorunlar nedeniyle iç ve dış borçlarını ödeyemeyeceğini açıklamıştır. Bu duruma tepki gösteren Avrupa devletlerle yapılan anlaşma gereği bin sekiz yüz seksen birde damga, alkollü içki, balık avı, tuz, tütün ve ipekten alınan vergilerin tüm geliri iç ve dış borçlara ayrılmıştır. Bu vergiler toplama ve alacaklılara ödeme görevi ise İngiltere'de, Fransa'da başkanlığında kurulan Düyun Umumi İdaresi Genel Borçlar İdaresi'ne verilmiştir. Evet, doksan üç Harbi arkadaşlar. bin yedi yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus Harbi doksan üç Harbi olarak geçmekte. Tabii doksan üç Harbi sonucunda da Osmanlı Devleti ilk defa Kırım Savaşı'nda almış olduğu borçları artık ödeyemeyecek hale gelmiş ve iflas etmiştir. Ulaşılamaz dediğine göre Osmanlı Devleti yönetime karşı tepkiler ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar burada yönetime karşı değil, dış ülkelerle Osmanlı Devleti arasındaki bir çekişmedir. Cevap Adana'dır. Osmanlı Devleti dışa bağımlı hale gelmiştir. Evet, ekonomisi tamamen Avrupa Devletleri'nin kontrolüne geçmiştir. Osmanlı Devleti uluslararası alanda itibar kaybetmiştir. Evet, iflas etmiştir. Onlara ödeyemeyeceğini duyurmuştur. Avrupa Devletleri Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya başlamıştır. Düyun Umumi İdaresi ile Osmanlı ekonomisine müdahale etmeye başlamışlardır. Cevabımız Adana arkadaşlar.
Onuncu sorumuz, bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir? Mustafa Kemal Selanik'teyken İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmuştur. Bu cemiyetin çalışmaları sonucu tek kişilik yönetim olan monarşiden halkın kısmen de olsa yönetime katılımını sağlayan meşrute yönetime geçilmiştir. Meşrutiyet yönetimine karşı çıkarılan otuz bir Mart isyanını bastırmakla görevlendirilen Mustafa Kemal hareket ordusu içerisinde yer almıştır. İsyanı bastırırken hareket ordusu, ordusu, ordusu meşrutiyet rejiminin devam etmesine katkı sağlamıştır. Evet, yenilik yanlısı olduğu. Evet, meşrutiyeti korumaya çalıştıklarından dolayı yenilik yanlısı olduğunu gösterir arkadaşlar. Monarşi yönetimini benimsemediği. Evet, burada monarşiye karşı olduğunu, halkın kısmen yönetimde olması katılmasını sağlayan meşrutiyet yönetimi geçilmesini istemiştir. Vardır arkadaşlar. Teşkilatçı bir özelliğe sahip olduğu. Burada Mustafa Kemal teşkilatçılığıyla alakası yoktur. Cevap bir ve iki. Böyle şıkkımızda Ceyhan diyoruz. Evet. Böylelikle inkılap tarihi sorularını ve inkılap tarihi ve Atatürk sorularını bitirdik. Kolay gelsin diyoruz.